Bu dünyada mutluluk olmadığına beni inandırmaya çalışıyorsunuz. Ne kadar da kötüsünüz. Emily Bronte'nin söylediği gibi. Merhaba, ben Sinan Işık. Hep birlikte zaman yolculuğuna ne dersiniz?
Emily Bronte otuz Temmuz bin dokuz yüz on sekizde Maria Branwell ve İrlandalı bir baba Patrick Bronte'nin çocuğu olarak dünyaya geldi. Aile Thornton eteklerinde, Bradford içinde, Yorkshire, Batı Riding, İngiltere'de yaşıyordu. Emily, Maria, Elizabeth, Charlotte ve Branwell'den sonra altı kardeşin en küçüğüydü. bin sekiz yüz yirmide Emily'nin son Bronte çocuğu olan küçük kız kardeşi Anne doğdu. Kısa bir süre sonra aile Patrick'in sürekli küratör olarak çalıştığı Haworth'a taşındı. Haworth'ta çocuklar edebi yeteneklerini geliştirme fırsatlarına sahip olacaklardı. Emily üç yaşındayken ve sekiz yaşın altındaki altı çocuğun tümü on beş Eylül bin sekiz yüz yirmi birde anneleri Maria'yı kanserden kaybettiler. Küçük çocuklara halaları ve Maria'nın kız kardeşi Elizabeth Branwell bakacaktı. Emily'nin üç büyük kız kardeşi Maria, Elizabeth ve Charlotte, Coventry'deki Ruhban Kız Okulu'na gönderildi. yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi dörtte Emily altı yaşındayken kısa bir süre kız kardeşlerine katıldı. Ancak okulda çocuklar istismar ve yoksunluklara maruz kaldılar. Üstelik tifo salgını okulu süpürdüğünde Maria ve Elizabeth hastalandı. Gerçekte tüberküloz geçirmiş olan Maria öldüğünde eve gönderildi. Emily, Charlotte ve Elizabeth daha sonra Haziran bin sekiz yüz yirmi beşte okuldan çıkarıldılar. Elizabeth eve döndükten kısa bir süre sonra öldü. Charlotte okulun kötü koşullarının onun sağlığını ve fiziksel gelişimini etkilediğini, her ikisi de bin sekiz yüz yirmi beşte ölen kardeşleri Maria ve Elizabeth'in ölümlerini hızlandırdığını ileri sürdü. Kalan üç kız kardeş ve erkek kardeşleri Branwell daha sonra evde babaları ve teyzesi Elizabeth Branwell tarafından eğitildi. Emily kardeşlerine çok yakındı. Gezegende var olan tüm canlılara karşı ilgiliydi. Özellikle kırsalda dolaşırken bulduğu başıboş köpeklerle arkadaş olduğu için büyük bir hayvansever olarak biliniyordu.
on yedi yaşında Emily, Charlotte'ın öğretmen olduğu ancak aşırı vatan hasretinden muzdarip olduğu ve sadece birkaç ay sonra ayrıldığı Roe Heath Kız Okulu'na gitmeye başladı. Charlotte daha sonra şöyle yazdı. Özgürlük Emily'nin burun deliklerinin nefesiydi. Emily, Eylül bin sekiz yüz otuz sekizde yirmi yaşındayken Halifax'taki Love Hill Okulu'nda öğretmen oldu. Her zaman kırılgan olan sağlığı kısa süre sonra on yedi saatlik çalışma gününün stresi altında bozuldu. Nisan bin sekiz yüz otuz dokuzda eve döndü. Daha sonra evde kaldı. Harvard'da yemek pişirme, ütü ve temizlik işlerinin çoğunu yaptı. Kitaplardan kendi kendine Almanca öğrendi. Ayrıca piyano çaldı. bin sekiz yüz kırk ikide Emily, Charlotte'a Belçika'nın Brüksel kentindeki Heger Pensionnat'a kadar eşlik etti. Burada Konstantin Heger tarafından okullarını açmadan önce Fransızca ve Almanca dillerini mükemmelleştirme umuduyla yönetilen Kız Akademisi'ne katıldılar. Charlotte'dan farklı olarak Emily Brüksel'de rahatsızdı ve Belçika modasını benimsemeyi reddetti. Tanrı'nın beni yarattığı gibi olmak istiyorum diyerek onu dışlanmış bir şey haline getirdi. Emily'nin dokuz Fransız makalesi bu dönemden kalmıştır. Heger, Emily'nin karakterinin gücünden etkilenmiş gibi görünüyor ve şunları yazıyor. Bir erkek olmalıydı ve harika bir gezgin. Eskinin bilgisinden yeni keşif alanları çıkarırdı. Onun güçlü otoriter iradesi, muhalefet ya da zorluklar tarafından asla yıldırılamayacak mantık için bir kafası vardı. Bir erkekte alışılmadık ve aslında bir kadında daha nadir bir tartışma yeteneği vardı. İki kız kardeş çalışmalarına adanmış, dönemin sonunda Fransızca'da o kadar yetkin hale gelmişlerdi ki Charlotte'a göre Heger ikisinin de yarım yıl daha kalmasını önerdi. Emily bu zamana kadar yetkin bir piyanist ve öğretmen olmuştu. Ona müzik öğretmeye devam edilebileceği önerildi. Ancak teyzelerinin hastalığı ve ölümü onları babalarına yani Howard'a dönmeye sevk etti. bin sekiz yüz kırk dörtte kız kardeşler evlerinde bir okul açmaya çalıştılar. Ancak planları uzak bölgeye öğrenci çekememe nedeniyle engellendi. bin sekiz yüz kırk dörtte Emily yazdığı şiirleri gözden geçirmeye başladı. Bunları düzgün bir şekilde iki deftere kopyaladı. Fanny Ratchford ve Derek Raper gibi bilim adamları bu şiirlerinden bir gondal hikayesi ve kronolojisini bir araya getirmeye çalıştılar. bin sekiz yüz kırk beş sonbaharında Charlotte defterleri keşfederek şiirlerin basılması konusunda ısrar etti.
Gizliliğin ihlal edilmesine öfkeli olan Emily ilk başta reddetti. Ancak Annie kendi el yazmalarını çıkarıp Charlotte'a gizlice şiirler yazdığını açıkladığında yumuşadı. Gondal öykülerinin ortak yazarları olarak Annie ve Emily Gondal öykülerini ve şiirlerini birbirlerine okumaya alışkındılar. Charlotte ise mahremiyetlerinden dışlandı. Bu sıralarda Emily en ünlü şiirlerinden biri olan Hiçbir Korkak Ruh Benim Değildir yazmıştı. bin sekiz yüz kırk altıda kız kardeşlerin şiirleri Carrer, Ellis ve Acton Bell tarafından şiirler olarak tek cilt halinde yayınlandı. Bronte kardeşler baş harflerini koruyarak yayın için takma adlar benimsemişlerdi. Charlotte on dokuz şiire katkıda bulunurken Emily ve Anne yirmi bir şiire katkıda bulundu. Yayınlandıktan birkaç ay sonra kız kardeşlere yalnızca iki nüshasının satıldığı söylendiği halde cesaretleri kırılmadı. Emily Bronte gizemli bir figür olmaya devam ediyor ve biyografi yazarlarına meydan okuyordu. Çünkü yalnız münzevi doğası nedeniyle onun hakkında sınırlı bilgi vardı. En yakın arkadaşı kız kardeşi Anne idi. Birlikte kendi fantezi dünyalarını Gondal'ı paylaştılar. Ellen Nacey'e göre çocukluklarında ikiz gibiydiler. Ayrılmaz arkadaşlar ve hiç kesintiye uğramayan en yakın sempati içindeydiler. Charlotte Bronte, Emily hakkında birincil bilgi kaynağı olmaya devam ediyor. Ancak ablası olarak ölümünden kısa bir süre sonra onun hakkında halka açık bir şekilde yazdığı halde bazı bilim adamları tarafından tarafsız bir tanık olmadığı düşünülüyor. Emily'nin ölümünden sonra Charlotte karakterini, tarihini, şiirlerini daha kabul edilebilir bir model üzerine yeniden yazdı. Charlotte, Emily'yi doğanın güzelliklerine karşı doğal, Yorkshire kırlarına çok düşkün ve uzaktayken vatan hasreti çeken biri olarak sundu. Kız kardeşimin mizacı doğal olarak girişken değildi. Koşullar onun inzivaya çekilme eğilimini destekledi ve besledi. Kiliseye gitmek ya da tepelerde yürüyüş yapmak dışında nadiren evin eşiğini geçiyordu. Etrafındaki insanlara duyduğu his hayırsever olsa da onlarla ilişki kurmayı asla istemedi.
Çok az istisna dışında yine de onları tanıyordu. Yollarını, dillerini, aile geçmişlerini biliyordu. Emily'nin asosyalliği, son derece utangaç doğası daha sonra birçok kez rapor edildi. Norman Crandall'e göre onun sıcak, insani yönü genellikle sadece doğaya ve hayvanlara olan sevgisinde ortaya çıktı. Benzer bir açıklamada Literary News şöyle der: Emily ciddi bozkırları severdi. Eleştirmenler bozkırlara olan sevgisinin şu şekilde ortaya çıktığını onaylar. Uğultulu tepeler. Uğultulu tepelerin şiddeti, tutkusu Victoria dönemi kamuoyunu ve pek çok eleştirmeni onun bir adam tarafından yazıldığını düşünmeye sevk etti. Juliet Gardiner'a göre canlı cinsel tutku, onun dili ve imgelerinin gücü eleştirmenleri etkiledi, şaşkına çevirdi ve dehşete düşürdü. Roman ilk çıktığında karışık eleştiriler almıştı. Ahlaksız tutku tasvirinden dolayı çoğu kez kınanmış olsa da kitap daha sonra bir İngiliz edebiyat klasiği haline geldi. Emily Bronte yayımlanmasından bir yılı sonra otuz yaşında öldüğü için tek romanıyla elde ettiği şöhretin derecesini hiçbir zaman bilemeyecekti. Yayıncısından gelen bir mektup Emily'nin ikinci bir roman yazmaya başladığını belirtmesine rağmen el yazması hiçbir zaman bulunamadı. Emily'nin sağlığı muhtemelen sert yerel iklim ve evdeki sağlıksız koşullar nedeniyle zayıflamıştı. Erkek kardeşi Branwell yirmi dört Eylül bin sekiz yüz kırk sekiz Pazar günü aniden öldü. Bir hafta sonra cenaze töreninde Emily hızla akciğerlerde iltihaplanmaya dönüşen ve tüberküloza yol açan şiddetli bir soğuk algınlığına yakalandı. Durumu giderek kötüleşmesine rağmen tıbbi yardımı reddetti. on dokuz Aralık bin sekiz yüz kırk beş sabahı Charlotte kız kardeşinden korkarak şunları yazdı. Her gün daha da zayıflıyor. Hekimin görüşü işe yaramayacak kadar belirsiz. Hiç bilmediğim kadar karanlık anlar. Tanrı'nın hepimize desteği için dua ediyorum. Öğlen Emily daha da kötüydü. O sadece nefes nefese fısıldayabildi. Charlotte'a son sözleri, doktoru çağırırsan şimdi onu görürüm oldu. Ama artık çok geçti. Aynı gün öğleden sonra saat ikide hayatını kaybetti. Emily'nin ilk biyografi yazarı Mary Robinson'a göre bu kanepede otururken oldu.
Ancak Charlotte'ın William Smith'e yazdığı ve ölmekte olan yatağının yanında yatan Emily'nin köpeği Kipper'dan bahsettiği mektup bu ifadeyi mümkün görmüyor. Bir hizmetçi olan Martha Brown o günleri şöyle anlatır. Erkek kardeşinin sevgisi için kırık bir kalpten dolayı öldü. Ölümünün üzerinden üç aydan az bir süre geçti. Emily o kadar zayıflamıştı ki tabutu yalnızca on altı inç genişliğindeydi. Cenazesi San Michel ve Harvard'daki All Angels Kilisesi'ndeki aile mezarlığına defnedildi.